Yalnız XB arasının sürtünmeli ve sürtünme kuvvetinin her yerde aynı olduğu sistemde X noktasından E kinetik enerji ile fırlatılan cisim en fazla K noktasına kadar çıkıp dönüşte Z noktasında duruyor. Buna göre cismin en fazla L noktasına kadar çıkabilmesi için X noktasından kaç mGh'lık kinetik enerji ile atılmalıdır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar sürtünmeli ortamda enerji konumunu yazarken E ilk eksi sürtünmeden dolayı ısıya dönüşen enerji eşittir E son şeklinde yazıyoruz. Burada noktalar arası uzaklık eşit olarak verilmiş. O zaman her bir bölmede ısıya dönüşen enerjiye E ısı dersem 4 bölme gidiyoruz. Giderken şimdi enerjiyi koruyorum. E eksi, yani ilk başlangıçta E kinetik enerjimiz var. Eksi 4 bölmede ısıya dönüşen enerji 4 tane E ısı eşittir. Nereye kadar çıktım? K'ya kadar çıktım. Yani 1 mGh şeklinde bir denkleme ulaştık. Bakın geri dönerken de enerjiyi koruyorum. Z noktasına geri dönüyormuş. O zaman başlangıçta mGh'lık enerji eksi sürtünmeden dolayı iki tane bölmede ısıya enerjim dönüştü ve gittim Z noktasına durdum. Yani son durumdaki enerjim 0. Kinetiğim de yok, potansiyelim de yok. O zaman buradan iki tane E ısının arkadaşlar ne olduğunu görüyoruz. MGH'a eşit olduğunu görüyoruz. Şimdi buradaki 2E ısıyı burada yerine yazalım. 4E ısı o zaman 2 MGH yapıyor. Bunu da buraya atarsak E'yi çektiğimizde 3 MGH'lık bir değere sahip. Şimdi her birisinin MGH cinsinden değerini bulmuş olduk. E ısının MGH cinsinden MGH bölü 2, E de 3 MGH kadar. Şimdi ne diyor benden? X noktasından L noktasına kadar çıkabilmesi için kaç MGH'lık kinetik enerjiyle atılmalı? Yine arkadaşlar şu başlangıçtaki bağıntıyı uyguluyorum. Başlangıçtaki enerjime E üssü diyorum, kinetik enerjime. Bilmiyorum çünkü ne olduğunu. Onu sormuş. Eksi sürtünmeden dolayı 4 tane E ısı. 4 E ısının da biraz önce arkadaşlar 2 MGH olduğunu yazmıştık. 2 MGH eşittir. Nereye kadar çıkmamı istiyordu? L noktasına kadar. O zaman 2 MGH da burada son durumdaki potansiyelim olacak. Buradan E üssünü çektiğimizde 4 MGH'lık bir potansiyele sahip olmam, daha doğrusu kinetik enerjisine sahip olmam gerekiyor. Yani attığım kinetik enerji MGH'ın 4 katı cinsinden bu şekilde bir değer çıkmış oldu. Sürtünmesiz eğik düzlemin P noktasından V0 hızıyla hareket eden M kütleli cisme eğik düzleme paralel F büyüklüğündeki kuvvet PR arasında etki ediyor. Cismin R noktasında kinetik enerjisi EK, potansiyel enerjisi EP, mekanik enerjisi EM'dir. Eğik düzlem ok yönünde O noktası etrafında bir miktar döndürülüp aynı olay tekrarlanırsa EK, EP, EM ve V niceliklerinden hangileri ilk durumuna göre daha büyük olur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi bunu birinci konumdan ikinci konuma getirdiğimizde kuvvetimiz F çarpı bu yola X diyelim, X kadar iş yapıyor. İş eşittir enerji ilkesine göre bu da burada kinetik artı potansiyele dönüşmüş oluyor. Başlangıçta yüksekliğe H diyelim. MGH artı Kinetik enerji de kazandığı için 1 bölü 2 mv kareye eşit olmuş oldu. Sürtünmesiz eğik düzlem dediği için sürtünme kuvveti yok. O zaman arkadaşlar şimdi ben bunu yatay pozisyona getirdiğimde F çarpı X'te herhangi bir değişme olacak mı? Olmayacak. Yani yapılan iş değişmeyecek. Peki ikinci durumdaki yüksekliğimiz az olduğu için yüksekliğimiz azalırsa, bu değişmezken bu azalırsa arkadaşlar buranın artması lazım. Yani kütlesi artacak hali yok, hızı artacak. Demek ki kinetik enerjisi artıyor, potansiyel enerjisi azalıyor. Bize ilk durumuna göre daha büyük olan sorulmuş. Kinetik enerjisi büyüyecek arkadaşlar. Bir kere kinetik enerji arttı. Kinetiğimiz arttı dedik. Potansiyelimiz azaldı dedik. Mekanik enerji zaten sürtünmesi ortamda korunur. Bunda bir değişme yok. Hızının da kinetik enerjinin artmasının ana etkeni zaten burada hızın artmasıydı arkadaşlar. Onun için de hızı da artar. Yani kinetik enerjiyle hızı artar. Cevap D seçeneği doğrudur deriz. Düşey kesite şekildeki olan yolun yalnız X, Y arası sürtünmelidir. X noktasından E kinetik enerjili fırlatılan M kütleli cisim T'ye kadar çıkıp geri dönüşte Y'de duruyor. T'ye kadar çıkıp dönüşte Y'de duruyor. Sadece Y, Z arası sürtünmeli. Yani yatay zemin sürtünmeliymiş arkadaşlar. Buna göre E kaç mGh'tır? Şimdi burada giderken ve gelirken enerji korumundan yararlanıp bu soruyu çözmeye çalışacağız. Bakın dışarıdan bir kuvvet müdahalesi varsa ki sürtünme kuvveti var. Sürtünmeden dolayı ısıya enerjimiz dönüşüyor. Enerji konumunu yazarken E ilk eksi sürtünmeden dolayı ısıya dönüşen enerji eşittir E son diyoruz. Diyelim başlangıçta nasıl bir enerjim var? Kinetik artı potansiyelim var. Yani 2 mg H'ım var. Eksi sürtünmeden dolayı burada ısıya dönüşen enerji giderken bir tane bölme gittiği için 1 E ısı eşittir son durumdaki enerjiye 3 mg H'e eşit olmuş oldu. O zaman arkadaşlar birinci denklemimiz bu. Bu böyle dursun. Geri dönerken de enerjiyi koruyalım. Tekrar bunun gibi yazıyorum. İlk başlangıçta 3 mg H'lık potansiyelim var. Eksi sürtünmeden dolayı ısıya dönüşüyor. E ısı eşittir gidip durduğum Y'de, yani bir E ısının buradan 3 mGh'lık potansiyel değerine eşit olduğunu anlıyorum. Buraya gidip yukarıda yerine yazarsam bakın bunu yukarı yazdığımızda 6, 2'yi de çıkarırsak 4, E kinetik enerjisinin 4 mGh şiddetinde olduğunu buluyorum. Demek ki E de 4 mGh'mış. Benden ne istiyor? Bu atıldığında kinetik enerjisinin mGh cinsinden değerini istiyor. Yani 4 mGh istiyor. Cevap bundan dolayı D seçeneği olmalı.
Sürtünmesi yatay düzlemde X noktasındaki hızının büyüklüğü V olan cisme yatay yola paralel F kuvveti uygulandığında cismin X, Y, Z, T noktalarında Y, Z, T noktalarındaki hızlarının büyüklükleri sırasıyla 2V, 3V, 4V oluyor. Yapılan işler X, Y arasında V1, Y, Z arasında V2, Z, T arasında V3 olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi kuvvetin yaptığı iş enerjideki değişim miktarına eşit. Sürtünme kuvveti olmadığı için burada F kuvveti V'den 2V çıkartmış ve biz kinetik enerjisinde bir değişime sebep olduğunu söylüyoruz. Buradan kinetik enerjiyi nasıl buluyoruz peki? 1 bölü 2 mv kare ile buluyoruz. Yani kütlesiyle doğru, hızın karesiyle doğru orantılı. Yani buradaki kinetik enerjisine E dersem burada kinetik enerjisi ne olmuş olacak arkadaşlar? 4E olmuş olacak. 2V'nin karesini alıyorum. Burada 9E olmuş olacak. Burada 16E olmuş olacak. O zaman her bir aralık için konuştuğumuzda birinci aralık için konuşursak arkadaşlar F kuvvetinin yaptığı iş kinetik enerjisindeki değişim miktarına eşit. Yani bunun enerjisi kinetik enerjiyi değiştiriyor şu an. O zaman demek ki arkadaşlar 3E kadar bir iş yapmış oluyoruz birinci aralıkta. İkinci aralıkta 9E'den 5E'yi çıkarırsak, 4E'yi çıkarırsak 5E kadarlık bir iş yapmış oluyoruz. 5E kadar cismin kinetik enerjisi artmış. Son aralıkta da 7E kadar bir değişim olmuş. Yani 3. aralıkta ise 7E kadarlık bir iş yapmış kuvvetimiz. O zaman 3, 2, 1 şeklinde cevap B seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Sürtünmesi yatay düzlemde duran 5 kilogram kütleli cisme yol doğrultusunda uygulanan kuvvetin yola bağlı grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yolun 30. metresinde cismin hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Şimdi burada kuvvet yol grafiği verildiği için kuvvet yol grafiğinin altında kalan alan F çarpı X, o da iş, iş de enerji değişimine eşit olmuş oluyor. Yani enerji değişimine eşit olmuş olur. Yapılan işi veya enerji değişimini verir. Başlangıçta arkadaşlar bu cismimiz duruyor. Yani bir kinetik enerjisi yok. Kuvvet de buna bir enerji kazandırıyor. Ne kadar kazandırmış? Bakın pozitif tarafta pozitif iş yapılmış. 20 çarpı 10'dan dolayı 200 joule. Burada ise 100 joule. Burada ise 5 çarpı 10'dan dolayı, tabii eksi olduğundan dolayı eksi 50 joule. Burada iş yapılmış. Yani toplamda yapılan net iş ne kadar? Net iş arkadaşlar 350 eksi 50'den 250. Yani yapılan iş 250 joule. Bunun enerjisindeki değişime eşit olacak. İlk başlangıçta durduğu için o zaman hani delta E dediğimizde son enerji eksi ilk enerji şeklinde yazıyoruz ya arkadaşlar. O zaman ilk enerjisi olmadığı için son enerjisine, yani son kinetik enerjisine eşit olmuş oluyor. Çünkü yatay düzlemde cisme kinetik enerji kazandırılıyor. O zaman 1 bölü 2 mv kare yazalım. 1 bölü 2 M5 hızımızın karesi v kare dersek, burası 500'ü 5'e bölersek 100 V buradan 10 metre bölü saniye çıktı. Yani bu cismin hızı sıfırdan başlamış 10'a kadar gelmiş. Böyle bir kuvvet yol grafiğinden yararlanıp bu şekilde bir bilgiye ulaştık. Yani cevap E seçeneği doğrudur.
Düşey kesiti şekildeki olan sürtünmesiz yolun x noktasında duran M kütleli cisme Y noktasına kadar 2 mg büyüklüğündeki F kuvveti uygulanıyor. X yarısı 3H olduğuna göre cisim T noktasından geçerken kinetik enerjisi kaç mgh'tır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar dışarıdan bir etki var mı? Var. O zaman dışarıdan bir etki varsa E ilk artı niye artı kuvvetimiz hareket yönünde çekildiği için cismin enerjisine enerji katacak. Yani pozitif bir iş yapacak. Yaptığı iş eşittir E son diyoruz. Buradan da ilk olarak ne kadarlık bir enerjimiz var? Potansiyelimiz var. 2 mgh artı kuvvetin yaptığı iş kuvvet çarpı kuvvet doğrultusundaki yer değiştirme olduğu için x yarısında 3h demiş. Yani buraya da 3h dersem eşit olacak son durumdaki enerjimize. Son durumda ne var arkadaşlar? 3h yüksekliğine çıktığımız için 3 mgh'lık bir potansiyelimiz var. Artı bir de kinetiğimiz var. O zaman burası 6, 2 daha 8, 3 çıkarırsak 5. Yani kinetik enerjimizin T noktasından geçerken 5 mGh büyüklüğünde olduğu karşımıza çıkar. Yani cevap D seçeneği doğrudur. Sürtünmenin önemsiz olduğu ortamda yerde durmakta olan 2 kilogram kütleli cisim düşey yukarı 30 Newton büyüklüğündeki kuvvetiyle 8 metre çekiliyor. Buna göre cismin 8 metre sonunda hızı kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar yine dışarıdan bir pozitif bir müdahale var. Yani E ilk artı o kuvvetin yaptığı iş eşittir E son diyoruz. Pozitif bir iş yaptığı için pozitif bir enerji aktarılması söz konusu. Cismin başlangıçta hangi enerjisi var arkadaşlar? Yerde duruyormuş. Hem kinetiği hem potansiyeli yok. Artı kuvvetin yaptığı iş, kuvvetimiz 30 Newton şiddetinde ne kadar yer değiştirmiş? 8 metre, yani 30 çarpı 8 kadar bir iş yapıldı. Bu neye eşit oldu arkadaşlar burada? Kinetik artı potansiyele eşit olmuş oldu. Kinetiğimiz ne kadar? Kinetiğe baktığımızda arkadaşlar 1 bölü 2 m çarpı kütleyi 2 vermiş hızımızın karesi. Hızımız soruluyor zaten, bilmiyoruz. Artı potansiyel enerjimiz MGH 2 çarpı 10 çarpı yerden yüksekliğimiz de 8 olduğu için burası 240 eşittir diyoruz. V kare artı 160 çıktığı için hop burası 80, 80 eşittir V kare dediğimizde V eşittir 16 çarpı 5 olduğu için 4 kök 5 şiddetinde bir hız değeri vardır. Cevabımız bundan dolayı C seçeneği doğrudur diyeceğiz. Eşit bölmeli düzgün türdeş çubuğun kütlesi 4M'dir. Çubuk F kuvvetiyle K noktasının etrafında sabit hızla döndürülerek yatay konuma getiriliyor. Buna göre yapılan iş kaç mGh'tır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar eşit bölmeli düzgün türdeş çubuğumuz 4M kütleli. Bunun ağırlık merkezi neresi? 3, 6, 7. 7 bölmeden oluştuğu için 3,5. bölmede, yani ağırlık merkezi bunun burası. Peki bunu yatay pozisyona getirdiğimizde bakın 2 bölmeye H demişiz. 2 bölmeden kaynaklanan buradaki değişimi H demişiz. O zaman arkadaşlar 2'de H'lık değişim oluyorsa ben bunu yatay konuma getirirken o zaman şurada 1,5'taki değişim 3H bölü 4 olmuş olacak. 4 yani şurasını 4 parçaya bölersem 4'e 3 oran olmuş oluyor. Yani burası 3H bölü 4 yükselmiş oluyor. Şimdi kuvvetin yaptığı iş yani F çarpı delta X enerjideki değişim miktarına eşitti. O zaman arkadaşlar bunun kuvveti F şiddetinde bir kuvvet uygulanmış. Tabii F şiddetindeki kuvvetimiz de delta X kadar yani H kadar itiyoruz. Enerjimizdeki değişim miktarına eşit oluyor. Bu kuvvetin yaptığı işi soruyor bize zaten. O zaman MGH cinsinden bulmamız lazım. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Sabit hızla döndürüyoruz. Bunun ağırlığı 4 mg şiddetinde. O zaman 4 mg çarpı ne kadar yukarı çektik biz bunu? 3H bölü 2 kadar yukarı çektik. Pardon, 3H bölü 4 kadar yukarı çektik. O zaman buradan da işleme devam edersek 4'ler gider. Yani kuvvetin yaptığı iş 3 mGh'lık potansiyel enerji kazanmasını sağlamış. Ve kaç mGh'lık iş yapıldığı için sorulduğu için cevap D seçeneği doğrudur. Eşit hacim bölmeli kap içinde kendi içinde türdeş birbirlerine karışmayan KLM sıvıları şekil 1'deki gibi dengededir. Kap şekil 2'deki gibi ters çevrilirse KLM sıvılarının yere göre potansiyel enerjileri nasıl değişir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar homojen sıvıların potansiyel enerjilerine baktığımızda ağırlık merkezinin yerden yüksekliğini alacağız. Yani potansiyel enerji yazılırken ağırlığı çarpı ağırlık merkezinin yerden yüksekliği şeklinde bir değere eşit olmuş oluyor. O zaman birinci durumdan ikinci duruma getirdiğimde bakın 3 bölme K'dan oluşmuş. O zaman burayı K'nın rengiyle boyayalım arkadaşlar. Yani şöyle 3 bölme K'dan oluşuyor. Burası K olmuş olacak. L'ye baktığımızda L'miz de yeşil renkte. O zaman onu da şöyle bir bölme burada 3 bölmeye paylaşılacağı için haliyle arkadaşlar 1 bölü 3 yüksekliğinde olmuş oldu. Şu kadarlık bir yüksekliğe sahip. Yine sarı olan M cismimizde, M sıvımızda pardon, bu şekilde bir görünüme sahip olmuş oldu. Şimdi buradan sonrası ağırlık merkezinin yerden yüksekliğine bakmamız gerekiyor. Çünkü bunların ağırlıkları değişmiyor haliyle. Ne yapıyor? Ağırlık merkezinin yerden yüksekliğine bakacağız. Bakın şu iki bölmesi aynen duruyor burada. Ama bu bir bölmesi yukarı çıkmış. O zaman potansiyeli artmış. Demek ki potansiyeli artar diyeceğiz K cismi için, sıvısı için. L sıvısına baktığımızda L sıvı arada bu bir bölmede duruyordu ama biraz yukarı çıkmış görüyorsunuz. Şu üst tarafı kaplamış. Demek ki L'nin de potansiyel enerjisi artmış arkadaşlar.
M'ye baktığımızda M'nin potansiyel enerjisi şöyle. Şunun tam orta noktası iken bakın ne oldu? Alttaki sıvıdan dolayı üstte kalan kısmının orta noktası olacağı için eskiye göre daha yukarıda olmuş oluyor. Çünkü alt tarafını L sıvısı kaplıyor. O zaman geriye kalanın yarısı yani 2H bölü diyelim buraya H dersek 2H bölü 3'ün de yarısı olmuş oluyor yukarıda. O zaman demek ki eskisine göre yani H bölü 2'nin daha yukarısında olmuş oluyor. Demek ki arkadaşlar M'nin de potansiyeli yüksekliği arttığı için artar diyeceğiz. Hepsini sağlayan B seçeneğimiz burada doğru cevap olmalı.